Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizle beraber hardcore çekiyoruz. Hemen buraya gelip Super Mario. Mario. Super Mario. 2 dakika arkadaşlar, yan komşu bir şeyler çalıştırıyor. Yan komşu ne yapıyorsa artık. Adam testere makinesi çalıştırıyor sanarsın. Pencereyi kapatayım be arkadaşlar. Tamam, kapattım. Evet arkadaşlar, şu an istediğimiz yerleri bulmamız lazım. Bakın bize lazım yer böyle düz bir yer. Arkada bir tane dağ olsun. Belimizi güvene rastlayalım. Böyle güvenli bir yere. Ondan sonra lan kaçma lan. Gel anam. Kaçıyor, ne kaçıyorsun lan? Gitmesin lan. Lan gel buraya lan. Lan kaçma sana, götüne vurdum. Ah ne güzel. Aha. Aha. Dur 2 dakika. Ya şunları bir at. Hayır. Heh. Tamam, şunu kır. Şunu kır. Şunları yere at. Şunları kır. Yeter. Çık artık. Çık. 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 Aha. Gel bakalım. Gel gel. Seni ben yıllar sonra tekrardan buraya gelip alacağım. Sakın endişen olmasın. Yıllar sonra seninle görüşürüz dilemek üzeriyle. Seni buraya tavuk diye anıyorum. Mezarını yapıyorum. Evet. Bir daha aslında gelmeyeceğim. Çaktırma. Açalım kapıları, açtık işte barat. Hadi neyse arkadaşlar, şu anki amacımız şuraya gitmek. Neden? Bilmiyorum. Bilmiyorum işte.
Lazona geldi, bana mı geldi, kime geldi? Lan adamın reklamını yaptık. Ben Lazona'yı o kadar çok sevmiyorum ki. Her neyse boş ver, kır. Evet, şimdi burada mükemmel olası bir ev yapacağım. O kırmızı yerden de yapacağım. Kırmızı yerin adını unuttum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Tabi yazmak istemiyorsanız yazmayabilirsiniz. O sizin kararınız. Her neyse. Çalış lan. Lan. Öyle bir şey olmadı. Hemen şuradan bir taş devrine geçiş yapalım. Bakırdan set yapabiliyoruz mu acaba? Deneriz. Bir şey olmaz. Daha bakır var mı ki? Çok az var. Her neyse. Kır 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 kır. Bayağı bir kırmamız gerekecek. Bayağı bayağı. Evet. Kuzenimin sözüne dayanarak bunu söylüyorum. Eğer toprak kazarsan zengin olursun. Bunu ben demiyorum. Kuzenim diyor. Kuzenim diyor. Kuzenim, kuzenim. 11 yaşındaki kuzenim diyor. Evet. Az daha taş alalım. Taşların sonu bocağa gelmez. Of of. Çok fazla taş almalıyım. Taş taş. Taş. Tamam. Ev yapalım. Şimdi ev yapalım bakalım hadi. Şimdi ilk önce şuradan bir balta, bir kürek. Tamam. Şimdi şurayı kendime göre açacağım. He, şurada varmış ama.
Tamam, ilk evimizi buraya yaparız. İkinci evimizi oraya yaparız. Çok sıkıntı değil. Ama bura böyle. Bence oraya gidelim. Daha mantıklı geldi lan bir anda. Niye mantıklı geldin lan? Mantıklı gel lan. Ha ben de niye kıramıyorum diyorum. Bak bak, clutch izle. Clutch izle. Clutch. Clutch clutch. Boktan bir clutch. Neyse şunu yiyelim de. Canım dur. Lan ne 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 ne. Bakalım drift atabiliyor muyuz? What you know? Ben ona hand man ha. Neyse. Çok fazla bugün drift atmayacağım. Başla, kır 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 kır. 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 2 dakika. No, no, no. Lan ne yapıyorsun lan? Nasıl dışarıda yemin ediyorum kamyon geliyor sokağa. Ne yapıyorlarsa. Hadi hadi kes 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 kes. Ya bir kes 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 kes. Alacak sana. Alacak sana. FETÖ'cü yorumlar, FETÖ'cü yorumlar çok izlerim. Lan benim neden şeyim? Lan balığı şey sandım. Tekne sandım. Ben diyorum teknem niye orada acaba? Neyse bakalım nereye yapacağım. Aha orada ateş çıkmış. Hemen söndürmeliyim. Nani lan. Ha şey, biz burada bir işimiz vardı, onu halledip hemen geliyoruz. Asla gelmeyeceğim. Şimdi şöyle bize düzlük bir alan bulmamız lazım. Canım benim, cicim benim, kafasına tükürdüğüm. Giderken belki yolcu acıkır, bir şeyler yeriz. Elim elimi deriz. Her neyse hadi gidelim gidelim her yere gidelim. Evet. En son yaptığım şeyleri bilseniz bana çok kızarsınız ama. Aha. Gelin bakayım.
Şimdi seni ilk önce seni alabilir miyim? Alabilir miyim? Ha. Gelin buraya, gel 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 gel. Gel gel. Sen niye bakmıyorsun lan? Sen kimsin lan? Adam mısın oğlum? Adam mısın lan? Aa, geceyi biz nerede geçireceğiz lan? O da var. Oyuncuk. Öldü. Ben yemeğe odaklandım. Evet. Kes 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 kes. Hadi. Hadi. Arkadaşlar. Bir yarık buldum. Bu ne biçim bir yarık? Oo, şöyle güzel bir yere gitmek istiyorum. Arkadaşlar bir yarık bul. Şaka, bir daha yapmayacağım bu espri. Çok saçma. Çok kötü bir espri. Çok kötü, çok kötü. Evet arkadaşlar, bugünden sonra şaka. Şaka, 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 şaka. Arkadaşlar köy buldum. <gasps> Hayatımda ilk defa demirci gördüm. Lan ben asla bir oyunumda demirci denk geldiğini görmemişimdir. Duygularım darmadağın. Şaka şaka. Usta burada sarı bir yatak var mı? Var usta, al geç. Demirci. Bugün demirci ustanın evi de şuraymış. İş yeri de şuraymış. En zengin kişi buymuş. Ha. Ay kedi. Merhabalar. Demek onu koruyorsun. Git lan. Oy, oy. Oy, oy. Zengin oldum lan. Aba, ne kadar lan senin gibi demirci var ya. Şu bile daha çok şey veriyor lan. Değil mi? Gözündeki umutsuzlar belli. Umutsuzluk pardon. Umutsuzlarla alakalı. Umutsuzsun. Biliyorum. Neden olduğunu da biliyorum. Gelme. Usta gelme. Gelme. Buraya evimi yapacağım. 4 blok mu çıktım? Saymam lazım. 1, 2, 3, 4. İnşallah doğrudur. İnşallah doğrudur arkadaşlar.
Kes. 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 Ne bakıyorsun lan, seni kesmemi mi istiyorsun? Şimdi buranın tek sıkıntısı daha yok. Dermişim. Neyse şimdi buraya mükemmel bir ev yapacağım. Mükemmel. Mükemmel. Her neyse. Şimdi Rain'den daha iyi ev yaptım size söylemiş miydim? Rain bile benim kadar yapamıştır. O Rane var ya, benim kadar iyi ev yapamaz. Ha. He. 2 dakika. Küreye lazım oldu. Kürey lazım oldu. Bu ne biçim bir söz ya? Evet, şimdi buraya gelelim. Bir tuzak kapısı yapalım. Arkadaşlar anlamayanlar için ev yapıyorum ha. Burası gizli bir sığınak olacak. Kimse bilmemeli. Lan! İnşallah üstüm boş değildir. Üstüm boş. Şimdi tek çare şu. Aha. Aha.
Usta 2 dakika. Tamam usta. Usta tamam. Evet. Evet. Evet işte bu. İşte bu. Evet, gizli sığınağımızdan çıkalım. Çok gizli. Kapat. Şöyle üstünü de gizleyelim bari. Kim anlayabilir ki? Yani şuradan geçsem bile anlamam yani. O derece mükemmel. Gizli. Neyse. Biz en son evin önünü genişletiyorduk. Şimdi bize lazım olan yer miktarı. Rehin görse kıskanır. Ondan daha iyi planlamacıyım yemin ediyorum. Adam hendek savaşı yaparak planlıyor. Birinci hendek savaşı. Kim yaptı? Rain. Ha. Türkiye'deki evlerin modeline uyması lazımdı arkadaşlar ama. Yani ne yapalım? Hayat. Biraz kaçakçılık yapacağız yani. Biz de insanız sonuçta. Kaçakçıyız. Kaçakçıyız, kaçakçı. Ha diyor ya. Kaçakçı bu kaçakçı. Tavuk, seninle tek bir ricam var. Yıllar boyunca evimin altında kalır mısın? Kalmaz mısın? Allah razı olsun. Allah tuttuğunu muradına ersin. Yaşadım. Hadi hadi. Hadi. Kralınız geldi buraya. Kralın. Lan. Ağaçlar biraz uzak kaldı evimizden ama yakında şuraya bir orman yaparım. İnek çekil vallahi sana da yaparım. He. Tamam oldu.
Ya şurada neden boşluk var onu sormayın. Niye boşluk var orada? İşte buralara bir şey yapacağım o yüzden. Ha şimdi aklıma geldi. Mükemmel bir fikir geliyor da bazen aklıma arada. Ya arkadaşlar oraya şey burası aslında öyle değil ya. Böyle olacaktı. Dur şunu da oyalayayım da. Ya tavuk evimden çık ya. Burası benim evim. Ben burada kebap yapacağım seni. Benim şey niye söylemiyorsun? Tavuk vallahi bak seni yerim. Zaten açım. Harbiden açım lan. Yemeğim yok. <laughs> Oğlum kocaman davul yiyorum anasını. Bir tane mi davul duruyor? Hardcore'un birinci kuralı. Normal Minecraft gibi oyna. Hardcore'un ikinci kuralı. Poyraz'ın sözlerine güvenme. Poyraz kim söyleyeyim mi arkadaşım? Kendisi de birazcık gerizekalı olduğu için. Onunla ev yaparken neler yaşadığımızı anlayamazsınız bile, ben boku yedim içine. Anlayamazsın. Roblox açılmasın, kapalı kalsın. Şu an RT benim görüntülerimi izliyor. İşte bu. Acaba benim videomu Cumhurbaşkanımız izlese kaç olurdu? Abone sayı. Çok merak ettim lan. Keşke izlese. Her neyse. Oğlum canlanma noktası ayarlansa kaç yazacak? Senin ben o kel kafanı yiyeyim.
O koca burnuyla bütün nefesi çekiyor lan. Anlayamazsın. Ben seni çok sevdim usta. Kaç yaşındasın merak ettim. Çok olgun duruyorsun. Usta olgun duruyorsun dedim. Usta beni takip et beni. Ah geliyor vallahi. Gelsen usta. Ne yapacağının kalıbına tükür. Tipini yedim. Keltoş demir tilisi. Keltoş. Keltoş. Adam bana çiçek bırakarak öldü ya la. Neyse mükemmel evimize tekrardan dönelim. Aklıma daha mükemmel bir şey geldi. He, bu evin çirkin görüntüsünü şimdi bak nasıl buluyorum. Baba, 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 baba. Aklıma çok mükemmel bir fikir geldi. Ya bu fikirler nereden geliyor ya? Tamam, buraya full cam yapmaya karar verdim de benim şeyim bitti. Odunum bitti. Gizli yer. Neredeydi lan gizli yer? Lan gizli yaptığım yeri bulamıyorum. Nereden bulacağım lan ben orayı? Aha buldum valla. Anlayamazsın. Hadi bakalım. Biraz uzun olsun ama uzun video da çekmem istiyorsunuz. Ben de o yüzden uzun videolar çekiyorum. Belki seversiniz diye. Yakında Twitch'te de canlı yayın açacağım. Twitch seviyorum. Twitch güzel bir yer. Burada canlı yayın açmaya karar verdim. Adım Ankay 2013 4. Neden? Çünkü Anka'yı çalmış birisi. Kim çaldıysa. Bak şimdi. Ev dediğim böyle olur. Uy. Buraya full cam yapacağım. Ortaya iki kapı atacağım. Uy, mükemmel. Şimdilik bunun altını da kazayım. Ondan sonra sonraki bölüm evi bitireyim.
Lan arkadaşlar burada ufak bir kaçakçılık işlemi yapılmış ama ya yapan yapmıştır ya. Ben mi yaptım sanki evi? Allah'ım ya Rabbim, acaba kim yaptı evi? Hani bazen Türk mühendisler kaçakçılık yapıyorlar ya evde. Ah, bir tane de Türk mühendis getirmişler buraya. O yapmıştır. Başka kim yapabilir? O yüzden depremde gördük. Ben de 6 Şubat'ta vardım maalesef. Yani çok kötü bir şeydi. Çok kötüydü. Ay, aklımdan silmem lazım bu anıyı. Şimdi ne oldu söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben bugün babam yok. Gürcistan'da. Başka bir ülkede. O yüzden şöyle bir şey yaşandı. Ben gittim. Baktım. Bir anda baktım dolap üzerimize doğru gelmeye başladı. Dolap bakın düşmüyor. Sadece çok pis sallanıyor. Acayip pis sallanıyor dolap. Üstümüze düştü düşecek. Az kaldı. Tam o sırada deprem böyle sanki bir azaldı oldu. Sanki böyle tam azaldı dedik, tekrardan vurdu. İşte tam ben yataktan düştüm. Direkt biz yukarı kat. Bakın yukarı kata çıktık. Bizim ev iki katlı müstakil bir ev. Dışarıda da yağmur yağıyor. Çok pis yağmur yağıyor. Ne dışarı çıkabiliyoruz ne de aşağı kata inebiliyoruz. Öyle bir şey. Bir de dedik yukarı çıkak. Ev falan çökerse bizi hemen bulsunlar diye. Bir ara ben dama çıkmıştım. Damda böyle hafif bir şey var biliyor musunuz? Böyle yağmur geçirmeyen yer var. Orada duruyor. O yüzden deprem anlarımı hiç sevmem. Ben iki kere gördüm. Birisi o 7.6'lık, birisi de 7.5 şey o da neydi? Çok ikinci deprem. Direkt arkasından vuran deprem. Oha, tam 10 blok yapmışım ha, helal. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İlk önce evimizi tanıtalım. Of, ne yakışıklılık be. Neyse evimizi tanıtalım. Burada camlar olacak. Burada da olacak. Burada da olacak. Üstünü cam yapmaya karar verdim. Neden böyle bir karar? Ya da üstüne bir kat daha mı çıksam lan? Dur düşüneyim. Evet, üstüne bir kat daha çıkacağız. Her neyse. Bundan sonra işte buraya bir tane daha kapı açalım. Lan! Baltam nerede? Tamam, baltam da burada.
Tamam. Tamam değil mi? Tamam işte. Neyse işte ondan sonra buraya da böyle bir şeyler yaparım. Burayı düzleştirelim. Diğer bölüm. Ondan sonra da şey yaparız. Ne yaparız? Altını katarız. Evin çatısını falan yaparız. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.